Kitap okuyorsun. Niye?
Bugün değil mi düğün? Ne yapıyorsun burada? Korkuyor musun?
Geçmişime çizgi çektim geleceğimde sen ağlarken değil yazarken kelimelerimde gel şimdi baştan o mu çok seviyor seni ben mi? Bırakıp sevmişlik yapmadım hiç çıkmadın kalbimden. Naber dediğimde cevabın tamamdı sadece siklemedin beni sevmedin boşver siktir et demek gelir içimden de diyemem bırakamıyorum seni galiba ölene kadar seveceğim. Aşkın yazmak kolay gelir insana. Sen şair misin rapçi mi aşıksın çok iyi bir şey sanki. Dertlerde yüzmek hayatımın bittiğini gösterir lan bana bir kere küsmen. Kalbimde kayboldum yolumu bulamadım. Kalbin çok karanlıktı ışığı açamadım nefretle baktın yüzüme. Sen bana her saniye küfrederken ben kitabını yazdım aşkın. Sanırım anladım. Sanırım.